Islak görüntülere son. Artık koltuğunuzda da, arabanızda da terlemeyeceksiniz. Giysileriniz terden ıslanmayacak. Kendinden soğutmalı, teknoloji harikası soğuk minder Sermin sayesinde yazlarınız daha rahat ve daha serin geçecek. Yaz aylarında herkesin en büyük derdi ıslaklık. Klimalı ortamlarda dahi otururken terden altınız ıslanabilir. Gün içinde oturmalardan sonra ortaya çıkan ıslaklık ve yapışma gün boyu çirkin bir görüntü ve rahatsızlık verir. İşte Sermin terlemeye, ıslaklığa ve yapışmaya son veriyor. Hiçbir motor ya da enerji kullanmadan, içine konulan özel sıvı sayesinde soğuk üreten ve kendi kendini soğutan serin minder en sıcak havada bile üzerine oturan kişiyi serinletmektedir. Fişlerle, kablolarla, şarjlarla işiniz yok. Sermin sadece bir minder. Alın, serin serin oturun. Sermin'i evde, iş yerinde, arabada, tatilde, dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. İster altınızı, ister sırtınızı serinletin, İsterseniz laptop kullanırken dizinizin üstüne koyun. Ya da büyük boy Sermin'le dilediğiniz yere uzanın, serinliğin tadını çıkarın.
Arabayla çok sık iş gezilerine gidiyorum. Ancak bu terleme ve ıslaklık beni çok rahatsız ediyor. Yani açıkçası rezil oluyorum. Bu minderlerden araba için bir tane aldım, inanılmaz rahat ettim. Birer tane de eve ve iş yerine alacağım. Herkese tavsiye ederim.
İlk defa bu yaz rahat ettim. Sermin sayesinde. Açıkça herkese tavsiye ederim. Kolayca taşınabiliyor. İstediğim her yere götürebiliyorum. Serinlik yanı başımda.
Sıcak havalarda serin ve huzurlu günler geçirmek istiyorsanız bu harika ürün tam size göre.